Selamünaleyküm YouTube. Bugün The Cabin Factory'nin üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Bu oyunun iki bölüm çektik zaten. Bu da üçüncü bölümü. Henüz bitmedi oyun. Bakalım daha biz neler bekliyor. Baya korkunç bir oyundu bu arada. Efsane yapmışlardı. Umarım güncelleme gelir. Yeni map falan gelir ya. Çok iyi bir korku oyunu. Şimdi olay şu arkadaşlar. Ee, biz kabin müfettişiyiz. Bilmeyenler için anlatayım. Buraya her bastığımızda kabin gelecek. sekiz tane kabin gelecek. Bu kabinin default hali var. Böyle sade default. Şu şekil bak. Göstereyim. Şöyle sade bir hali var, tamam mı? O sade halinden hareketli bir şey varsa eğer, sade hali harici veya bir anomali falan bir hareketlilik varsa buraya gelip kaçırıp kırmızıya basıyorsun. Tehlikeli bu diyorsun. Gönderiyorsun. Eğer temizse yeşile basıyorsun, gönderiyorsun. Hazırsanız başlıyorum abi. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ablamız orada. Ablayı hatırlayanlar bilir. Çok bizden kan aldı. Korkunç bir oyun bu arada. Bismillahirrahmanirrahim. Abla orada. Bir şeyler var ama bir sıkıntı var. Vallahi bir sıkıntı var. Tamam, dayı orada. Sakin. Sıkıntı yok. Bir dakika. Hareketli bir şey görmemiz lazım. Hareketli bir şey görürsek anomali. Eğilme var mıydı oyunda? Yok galiba. Eğilme var mıydı oyunda ya? Yok. Tamam, burada hareketlilik yok. Burada el yok. Abla bana bakıyor mu? Bana bakmıyor gibi. Yukarıda bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim. Ablaya bakalım. Tamam, güzel. Abi çok korkuyorum ya. Bu oyun çok korkunç. Bismillahirrahmanirrahim. Bir titriyor bu arada ha. Bir titreme var şu an.
Abi kafayı sana kaldırmasın da.
Selamünaleyküm dayıcım. Yer var mı oturayım kardeş? Burada bir şey var. Abi gökyüzü falan görünüyor. Bir sıkıntı var ya. Bismillah. Abi ışık yok. Bir sıkıntı var. Yemin ederim bir sıkıntı var. Yemin ederim.
Yok işte hareket.
Kız Kız nerede?
Hareket yoksa yapmıyordu.
Koş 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 koş. Tamam. Mesela bu temiz arkadaşlar. Bu default hali. Herkes burayı kendi gözünde kestirsin. Bundan sonra artık değişiklik olursa ona göre şey yapalım.
Bu da çok iyi.
Şimdi doğru bildik. sekiz tane doğru bilirsek bitiyor. Haydi bakalım. Ablamız orada. Dayımız orada. Ablamız burada. Yukarıda bir şeyler var mı? Yok. Panda burada. El yok. Şöyle bakıyorum, bir sıkıntı yok gibi. Abla burada. Şu köşeye bakalım. Bir problem görünmüyor. Ateş yanıyor. Dayı bize bakmıyor gibi.
Dayı burada. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Arkadaşlar ben bunu yapamıyordum. Kapının önünde ruh mu var demek? Arkadaşlar öleceğim. Hayır.
Biri girdi kapıdan demek. Dur ona göre sen de kaçarsın. Dur bir bak bakayım nereye gidiyor. Aa, bir sürü varmış.
Şu an merdivende.
Merdiven.
Ne yapacağız? Bir dakika.
Gidip kötü diye basacaksın. Git kötü diye bas.
Tamam ama gidersem öldürür onlar. İşte bunları yakalamamam lazım.
Öldürüyor mu ki bunları?
Evet evet bunlar cin geliyor, öldürecek beni bak. Şu an burada. Öleceğim.
Öldün o zaman.
Yok, beni burada oluş görmüyor.
Evet.
Başka bir çıkış var mı ya? Ben bunlar nasıl kaçayım abi? Görünmüyor ki bunlar. Tamam. Puzzle bu. Çözmemiz lazım abi. Bir saniye. Kadın böyle geliyor. Şurada geldiğinde kadın. Merdivenin arkasına atlasam. Ama diğer çocuk beni yakalar. Yani bu kadın gitti mesela şu an. Arkasından gitsem. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Çok zor oğlum, çıkamam, imkansız hatta. Ne zor ya.
Direkt koşup bir çıksana bir deneyelim.
Öldürecek, ölecek direkt.
Bak ne biliyor musun? Şimdi bu adam var.
Selamünaleyküm.
Dinlemedin ki ama yani aklıma bir şey gelmişti.
<laughs> Ne bileyim ben bir şey aklıma geldi denedim de. Olmadı ya. Ben bunu yapamıyorum. Bu gelmesin ya. Hadi go gel gel. Bir daha geleyim dersin.
<chuckles>
Orada anlık böyle atlayıp kırmak geldi aklıma da. Jumpscare var da bu jumpscare değildi kardeşim. Jumpscare'ler var ya. Tamam dayı bize bakmıyor. Abla var.
Hareket etmiyor.
Sus diyor ya. Sus diyor bana. Tamam. Bunda bir şey yok. Hareket olmadığı için arkadaşlar problem olmuyor. Önemli olan hareket. Bakın temiz. Mis. Oh, abla orada olması bir önemi olmuyor. Sadece hareket olmaması gerekiyor. Tamam. Yukarı bakıyorum. Problem yok. Ablada problem yok. Şöyle dayı yok, dayı yok, dayı yok. Bir çıktım dışarı. Çıkamıyorum ya. Öldüm ya.
Abi sakin ol. Dayı nerede? Dışarıda mı acaba gene?
Dayı dışarıda mı?
Ama hareket yok ki.
Bir dakika.
Sakin.
Hayır dayı yok işte, dayı gitti, bir yerden gelecek o dayı. Ya dışarıdan gelecek ya buradan gelecek. Ne oluyor amına koyayım? Ah ananı sikeyim. Ah öleceğim.
Gene aynı hayaletler geldi.
Ya bu ne ya kanka? Anlamıyorum nasıl yapacağımı ya. Masa oyun diyor. Masa falan yok ya. Ne masa, nerede masa ya? Masa falan görmedim ben ya.
Masa vardı tam ortada, salonun ortasında.
Ya niye söylemiyorsun o zaman bana?
Son dakika gördüm ben de.
Biliyorum biliyorum. <laughs> Ben sana laf atayım. Ya dayı bizi yağlı yağlı harbi ya. <laughs> Ya bir yapamadık ya, ezik gibi. Siz de eziksiniz ha. Harbi eziklik. Ben hızlıca bir geçeyim şuraları.
Kim ezik?
Aa! Hareket var mıydı? Hareket var mıydı? Hareket yok ya galiba.
<chuckles> Hareket yok.
Tipini siktiğim ya. Tipe bak ya.
Şu kadından çok korkuyorsun.
Korkuyorum abi. Adamla kadın kovalıyordu bir ara bizi. Çok sıkıntı onlar ya. Tamam gidelim. Kadın gülüyor, nasıl hareket yok? Yok gülmüyor. Fotoğraf sadece gülümser şekilde. Önemli olan hareket olması. Mesela I, U, I, U yapsaydı basardık. Önemli olan hareket olmaması gere olması gerekiyor. Hareket yoksa sıkıntı yok. İsterse bıçak çeksin yani. Hareket yoksa sıkıntı yok. Hadi lütfen hayalet mayet gelmesin. Normal oynayalım şu oyunu ya. Tamam dayı sağlam abi. Dayı yerinde. Ayıcık burada. Masada bir şey yok. Masa yok, bir şey yok. Tamam. Ablamız gülmüyor falan. Sıkıntı yok. O da bir harekette not alın. Tamam problem yok. Tamam, abla abi de burada kardeşimiz. Aa abla yok. Abla yok. Abla yok abla.
Girdiğinde var mı?
Aa!
Ay inanmıyorum, hemen bas.
Aa!
Bassana, seni mi yesin?
Oğlum seni bıçaklarım ha. Vallahi bıçaklarım seni ya. Siktir git. Altıma sıçtım ya kanka. Çocuk yok. Çocuk geliyor. Hareket var. Hareket var. Kaç abi.
Koş. Koş.
Oh. beş tane kaldı hadi. Odaklanın abi. Ayıcıklar var içeride. Hareket falan var mı?
Camdan bir şey görünmüyor ki. Ay şu çok kocaman ya.
Selamünaleyküm.
Temiz bu, temiz. Hadi kaldı dört tane. Şöyle bakıyoruz, hareketli bir şey var mı? Abla vallahi kırmayayım ya.
Abinin kafayı kaldırması çok korkunç. Onu yapmasını bekliyorum.
Onu bir kere yaptı ya, belki bir daha yapmıyordur. Ya bir şey olacak ya. Yüzde yüz bir şey olacak. Ha bakıyor abi.
Adam sana bakıyor.
Abi bana bakıyor.
Abi şaka yapıyorsun.
Baba nasıl bakıyor, bak bak bak. Oğlan dediğin anda geldi ha. Şimdi dikkat edelim ama odaklanalım, çok az kaldı. Bitirelim hadi. Dayı burada, kadın burada, ayıcık burada, sıkıntı yok. Yatağın altında el yok. Abla burada hala, sıkıntı yok. Abla beni takip ediyor mu? Etmiyor. Köşede bir problem yok. Camlarda problem yok. Ateş yanıyor her zaman gibi. Kapı kapalı. Adam burada, bana bakmıyor. Burada bir problem yok. Yukarı çıkıyorum. Bismillah. Tamam, bir problem göremedim. Gidiyorum. Korku korku.
Çocuk.
İki tane...
Ne?
Hayır. Neydi problem vardı? Gören oldu mu bir şeyi? Ya kanka. Bir şeyi gören oldu mu ki? Ne vardı problem?
Çok
Adam var. Adam var. Ama hareket etmiyor.
hareket et. Aç bakayım camı. Ne diyor?
Bir anda oradan yok olabilir o adam. Aa, ananı sikeyim be kanka.
Camın kırılması da bir hareket mi sayılıyor?
Evet tabii yani. <laughs> Koşmadı koşmadı. Biz de koşan şeyi yaşadık. Farklıymış. Tamam abla burada. Köpek şeyi burada. Burada. Yatak burada. Abla bana bakıyor mu bakmıyor. Boğazım ağrıdı bağırmaktan ya. Yukarı çıkıyorum. İyi bakalım bak ya. Allah kahretsin yine mi ya?
Direkt bunu gördün koş işte.
Ya koşacağım olmuyor olmuyor.
Koşamıyorsun ki. Ha, aklındakini söyleyeyim mi?
Bak gördün mü? Aş geç kaldım.
Söylemiyorum.
Ya olmuyor. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Ben anlamıyorum bunu ya. Bu ne kanka?
Aklımla hareket edeceksin. Aklımla.
Ne? Düşündüğün şeyi söylesene bana, merak ediyorum.
İşte orada anlatırken anlayacaktın aslında.
Hayır sen bir söylesene.
Şimdi biri bak biri neydi biliyor musun? Ama orada gözünde canlandırman lazım.
Tamam söylesen ben canlandırıyorum şu an.
Baktığında merdivenden biri inerken çocuk ileri doğru, ileriden soldan doğru geliyor.
Tamam.
E senin kapıdaki kişi de pencereden yani o ablanın yanında duruyor.
Hı hı.
Senin orada bir anda inip o hayaletin arkasından gidip sağ duvar köşesinden gidip hemen kapıya yönelme boşluğun var. Bak canlanmadı işte. Orada orada anlatmam lazımdı.
Kick'te yayındayım.
Görecektin.
Evet takip edebilirsiniz arkadaşlar Kick'ten.
Sağ ol ya.
Hareket var, çıktım. Çocuğu öldürmüşler. Çocuğu boğuyorlar içeride. Abla burada. Dayı nerede? Dayı burada. Hareket yok yatağın altında. Abla bana bakıyor mu? Bakmıyor. Dayı bir sinirli ha. Aa! Maymun! Abi kimse fark etmiyor bizden bir daha.
Hayır onu ben fark ettim.
Nasıl fark ettin?
Ama sadece kafasını gördüm. Hareketsiz olduğu için bir şey demedim.
Dayı burada. Abla burada. Panda burada. Burada böyle bir şey yoktu bu arada. Neyse. İyice bakalım her yere abi. Abla bir tık bana bakıyor gibi. Aa, bardak kıpırdıyor. Go go go. Temiz, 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 temiz. Ne vardık görmedim ben. Bir tane abla vardı ya gizlenmiş. Bize bakıyordu. Ne temizliği ya pardon. Tehlikeli. Abla orada. Hızlı hızlı abi. Ayıkta kalın. Aa buhar. Çıkmak istiyorum. Bak yine geldi.
Bir hareketi yok.
Ya yine hayaletli geldi ya. Hayaletli geldi.
Bunu geçmezsen sürekli getirecek değil mi?
Ama ne yapacağım ki söyle.
Tamam bir gidelim izleyelim. Nasıl hareket ettiklerini görmemiz lazım.
İzlerken biri öldürebilir bizi.
Tamam ona göre poponu hareket ettir işte. Orada görüyorsun hayalet nerede. Şu an kapıda bekliyor.
Göremiyorum. Yo.
Şu an kapıda bekliyor.
Şu an kapı nerede orada? Şu değil mi?
Bak mouse'un tam olduğu yer. Aynen öyle orası.
Tamam ben şu, şu, şu değil miyim şu?
Hayır o yeşil olan hayalet. O yüzden kapıyı açamıyorsun şu anda sen.
Tamam.
O onun arkasında. Şimdi git bakayım bir nasıl hareket ediyor. Ona göre ayarlayıp kaçabilirsin bak. Şimdi oradan izle oraya bakma.
E, göremiyorum.
Tamam yeşil daha yürüyor çünkü. Gitsene kutucukta. Heh.
Ha tamam geliyor.
Arkaya doğru köşeye doğru mu gitsin acaba?
Gideceğim.
Çünkü nasıl dönecek?
Buraya dön dönerse oraya gideceğim.
Tahtayı ya da sağına doğru git. Tahtayı dolan. Nereye gidiyor diye bakalım.
Aferin lan İrem sana.
Tokadı bir koyuyormuşum şöyle havaya doğru.
Koş! Kapıya gideceğim acaba. Açılır umarım.
Oh tamam. Oh be.
Allah'ım çok şükür.
Hadi dört tane kaldı hadi abi.
Seni aile karşılaması bekliyor. Bir şey yok, bayram ziyareti. Peki.
Abi nasıl bayram, sikerim böyle bayramı. Bu nasıl bayram? Bunlar beni bıçaklayacak. Yere bak.
Kesin ev temiz biliyor musun?
Üzerime üzerime falan koşacaklar ya. Ya üzerime falan koşacak bunlar ya.
Yatağa baktın mı, el var mıydı?
Bakmadım. Bakmayacağım. Ne kadar huzurlu bir aile fotoğraf çekimi değil mi arkadaşlar? <laughs>
Çocuk kafasındaki örtüyü kaldırmış. Ne kadar da mutlular.
Temiz burası ya, temiz. Arkadaşlar üç tane kaldı.
Ben sus.
Lütfen tam dikkat oynayalım lütfen. Hadi bitirelim şunu. Hoş geldiniz yeni gelenler. Her yere bakalım. Tamam, dayı burada, kadın burada. Yukarıda bir şey var mı? Yok. Yavaş yavaş bakalım. Aceleye gerek yok. Kapı açık. Vallahi kapı açık. Tamam, problem değil. Açık olabilir. Niye olmasın?
Aradan biri bakacak şimdi ya.
Evet, kapatamıyorum. Adam bakıyor mu bakmıyor. Aa, oradan bir çıkacak ya. Yüzde yüz eminim ya. Sen mi sesleniyorsun İrem?
Ses duyunca sıkıntı mı? Hayır hayır saçma.
Aa! Aa!
Niye korktum şimdi?
Arkadaşlar kaç tane kaldı?
İki.
İki kaldı, hadi ne olur. Kadın burada. Yukarıda bir şey var mı? Yok. Camda bir şey var mı? Yok. Dayı burada mı? Dayı orada. Güzel. Panda burada. Bir şey oldu. Oğlum bir sıkıntı var bu arada. Hissediyorum. Altıncı his. Harbi altıncı his şu an. Ses geldi bir yerden, evet. Kıpırdayan bir şey gördünüz mü arkadaşlar? İrem gördün mü?
Yok hayır.
Valla ben de görmedim ya.
Şu kurbağa artık dans etsin ya.
Bak bak, kurbağa şişiyor.
Kurbağa şişiyor. Nasıl yani? Gitsene.
Hareket hareket var. Tamam, tehlikeli diyorum.
Normalde kurbağa şişiyor muydu?
Tamam. Oğlum çok iyi dikkat ettik ya. Ben şişmiyordur. Helal be. Helal harbi kurbağa patlayacaktı bu arada. Bir tane kaldı.
Öyle.
Son. Hadi arkadaşlar lütfen. İrem onu bilmedi ya. Ben bildim oğlum. Ne İrem bilecek? Ben fark ettim kurbağanın şiştiğini ya. Hadi son.
Kurbağa bir dans etsin desin demeseydim bakmayacak.
<laughs> Yani evet, belki olabilirdi.
Her şeyde ben varım işte.
Evet arkadaşlar, bu son. yüzde yüz bir boss gelecek. Allah'ım ne olur. Bir sıkıntı var oğlum ya.
Biraz daha kat.
Bir ekstra bir şiddet var içeride sanki. Abla burada. Dayı orada. Bir tekrar çıkalım. Şuradan bakalım. Tamam. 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 Abla burada. Dayı hala orada. Panda. Bir hareket yok. El var mı? El yok. Göz kırpıyormuş var ya, altıma bırakırım yemin ederim.
Buralar koktu.
Dayı bakıyor mu? Bakmıyor. Kapı kapalı. Ya hayır. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
Tamam, sakin ol şimdi. Zaten hemen gelmiyor. Bak şimdi dediğim şey şimdi merdivenden iniyor ya.
Tamam iniyor evet.
Bak şimdi en sona kadar bir insin. Sen de onunla beraber indiğini düşün.
Tamam insin.
Oğlum biz her defasında nasıl kendimizi böyle saçma bir olayın içinde buluyoruz ya?
Hafiften. Şimdi şuradan döndüğünü düşün. Gidiyorsun zaten çocuk da gidiyor anladın mı?
Tamam gidiyorum şu an. Bak çocuk da gidiyor değil mi? Tam arkasından gidiyorum çocuğun şu an.
Aynen.
Evet tam çocuk döndü, öldürdü beni.
Tamam. Ama döndü çocuk bak genişten aldı. Sen o sırada hemen sağ yapmış ve kapıya gitmiş olman lazım zaten. Bak bir daha izle. Diyor. Sen de hemen gittin.
Şu kutu var ya. Şurada duracağım.
Evet.
Şurada duracağım. Şöyle geçeceğim şimdi. Durmama gerek yok.
Hemen geçeceksin.
Hep buradan geçeceğim direkt işte.
Evet. Hemen geçeceksin. Evet.
Tamam yapıyorum o zaman. Hazır mısınız abi?
Ne kadar yakından algılıyor ama. Ona göre merdiven yavaş yürüyor.
Bilmiyorum.
Kendini garantiye alman lazım. İstiyorsan tam insin öyle git.
Tamam. İniyorum.
Git. Dene.
Ya çıktım, hayır çıktım.
Ben birini çekemedim.
Ya çıktım.
Olmadı.
Nasıl olmaz ya? Helal diyordum chatte.
Oyalandın.
Nasıl?
Oyalandın abi.
Oyalandım mı?
Evet.
Ben durmadım. Sen durmadan benim durmamı sanıyorsun?
Evet.
Ay ben full shift'leydim. Kendi çekiyor. Kendi durduruyor, oyun durduruyor oyun.
Ay, sinir bozucu adam.
Çekiyor, geriye doğru çekiyor. Ben durmuyorum asla.
Oyun resmen bilerek en sona bunu koydu ya. Abi şaka
Ya ver hep buna kalıyoruz diye en sona bunu koydu oyun ya.
Çözmüş müydüm ama?
Çözmüşsün çözmüşsün aferin. Speedrun. Speedrun yapıyoruz abi. Çok hızlı. Aa geldi yine. Haydi bakalım. Direkt bak koşarak gidiyorum arkadaşlar. Direkt koşuyorum ya. Harbi direkt koşuyorum.
Ne yapacaksın?
Sen rahat ol şu an bak. Mentalist, anladın mı? Ben her şey şu an kafamda benim geziyor. Beklemen lazım diyorsun Mexpert. Nerede bekleyeceğim ama? Göremiyorum ki, adamlar hayalet. Gerçekte görünmüyorlar ki. Görseler, görsem ona göre gideceğim. Sadece burada görebiliyorum. Ha sesi geliyor diyor Mexpert. Şu, kö şu köşede mi bekleyeceksin diyorsun lan Mexpert? Ama buraya dönüyor ki. Bu da buraya geliyor. Her şekilde patlarım. Alt köşe. Şurası mı? Kanka bu geliyor o zaman da şu şu. Tamam şurada bekleyeceğim o zaman. Tamam bekleyeceğim şurada. Kanka bu yüzde yüz geliyor. Nasıl gelmiyor beyler, Allah aşkına şuna bakın ya. Selamlar. <laughs> Ey kanka şu an ben ses kasamıyorum. Kaldım burada. Ne zaman gideceğiz? Ananı sikeyim ya. Aa çıktım.
Koş adamsın.
Aa bitti.
İşte bu. Oha, bunu geçince bitiyor mu?
Bu bossmuş. Bossmuş. Bossmuş.
Bu boss'u kim çözdü?
Ben çözdüm. Ben. Hepsi bitti şu an. Oyun hepsini bitirdik. Oyunda oynamadığımız şey kalmadı şu an. Onu söylüyor işte. Oyun hepsini bitirdin diyor.
Bak diyor ki ve oradaki kadın sayesinde geçtim. Seni tebrik ederim diyor.
<laughs> Vay be. Görüşürüz YouTube.